Geçinmek ne geçinmek ya? Bugün bir ev ortak gideri on beş milyon yedi yüz elli liradır. Ben bunu nasıl aldığım yirmi milyondur. Ben nasıl geçineceğim, böyle Türkiye mi olur? İşte evime ekmek götürüyorum, bak aha ekmek. Bir çay içeceğim, o da para bulamıyorum. <laughs> Tayyip Erdoğan gelsin arasın beni bulsun burada.
Emeklilik durumu ölümdür. Ölümdür. Yok ya, ne geçimi? Geçimi var mı? yirmi beş milyar para mı oluyor? Ne olacak?
Emekliler buna açdırlar. Ha, o açlıkta başka hiçbir şey yoktur yani. O, o on beş milyon para ne geliyor abi? Ne yapacağız on beş milyonla? Ne yap? İşte bulamıyoruz artık. Evde oturuyorum şu anda. Yola geçinemiyorum. Ben iki tane öğrenci var, dokuz tane çıkma. Biri askerdedir, diğerleri de boş evde oturmuş, öğrenci de yetiştiremiyorum vallahi. İşte bulamıyorum çalışayım.
Allah göründüğü gibidir. İyi midir?
Geçinebiliyor, geçinebiliyor musunuz?
Vallahi geçinemiyoruz. İşin doğrusu bu.
Bin liralık zam teklifi gelecek.
Ya gelmeseydi.
Bununla ilgili.
Bu da gelsen olur, gelmesen olur. Bin lira ne ki? He? Doğalgaz gelmiş sekiz bin lira, yarısı devlet desteği dört bin küsür, elektrik gelmiş bin sekiz yüz, yarısı devlet desteği, yarısından fazla sekiz yüz küsür, su gelmiş bilmem ne kadar. E zaten yarısı gitti. Bazıları var dinlendiriyor. Bazıları.
Ne olacak siz bilmiyor musunuz? Medyayı seyretmiyor musunuz? Daha ne olsun?
İşte buna
Ya bin önemli değil. Memura ne kadar e, seyyanen verdiyse bize de o kadar versin. Biz başka bir şey istemiyoruz.
Türkiye şartlarında yirmi bin lira geçinebilecek bir rakam değil. Özellikle son iki üç yıldır emekliler ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor. Aslında hükümet yetkilileri de bunun farkında. Artık yirmi bin lira bir ev kirası. Ama e, ekonomik şartlardan kaynaklı olarak tabii ki e, faturası maalesef emeklilere kesiliyor. Beklenti daha fazla aslında emeklilerin aslında. Asgari ücretle eşdeğer olması lazım yani en azından. Yani bu da yetmiyor bu şartlarda artık. E, piyasada ciddi bir ekonomik kriz yok ama ciddi bir hayat pahalılığı var. Bu hayat pahalılığına e, rağmen e, emeklilerin de şartlarının düzeltilmesi lazım.
Şu duruyor, ölüm dedi. Yani on yedi milyona kim bu memlekete şeydi? Diyor ki ilaç, ilaç parasına veriyorlar. Yani milletvekili var mı? Nerede var? Üç tane milletvekili vardı. Üçü de de yani Van milletvekili değildi. Ya hiç, hiç milletvekili görmüş ki. Ancak bina kendine bina yapıyorlar. Ne milletvekili?
Çok kötüdür. Ne olacak böyle giderse herkes perişan olacak. Evinden çıkamaz duruma düşecek. Geçinmek mümkün değil. Bin lira, bin lira bir çay parasıdır. Bir yemek parasıdır. Bu en az asgari ücret seviyesine çıkması lazım. Çıkamaz. Bunu Yetkililerin bir daha gözden geçirmesini istiyoruz.
Başımızdan fazladır. Bize geçiniyorlar yani. Dillendirildi, reddedildi herhalde.